Arkadaşlar merhaba. Ortaöğrenimini yurt dışında bitirmiş veya halen sürdürmekte olan adaylar mezun oldukları veya okumakta oldukları okulların Türk liselerine denk olduğunu gösteren yurt içinde İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden, yurt dışında eğitim müşavirliklerinden veya ataşeliklerden alacakları okul türünün iki bin on dokuz Yükseköğretim Kurumları Sınavı Kılavuzu'nda yer alan tablo altıya uygun olarak alan ve dal tespitinin ve diploma notlarının da belirtildiği denklik belgesinde dilekçelerine eklemeleri gerekir. Orta öğrenimlerini yurt dışında tamamlayan ve sürdüren adaylardan daha önceki yıllarda öğrenci seçme ve yerleştirme sınavı ya da Yükseköğretim Kurumları sınavına başvuru yapanların hangi yılda başvuru yaptıklarını belirten dilekçeyi de Ö S Y M'ye ulaştırmaları gerekmektedir. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.